Nebi sallallahu aleyhi ve sellem İbn-i Hacer Askalani şu hadisi naklediyor. Erbaatun fil cenneti hayrun minel cenneti. Dört şey cennette, cennetten daha hayırlıdır. Yani Allah Celle Celaluhu ahiret aleminde sonsuz cennet, sonsuz cehennem vardır. Allah müminleri, salih amel işleyenleri cennette mükafatlandıracak. Kafirleri de cehennemde kahru perişan edecek. İşte Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam dört şey cennette, cennetten daha hayırlıdır. El-huludu fil cenneti hayrun minel cenneti. Cennete ebedi kalmak cennetten daha güzeldir. Yani adama derler ki artık sen burada sonsuz kalacaksın. Bu cennet nimetleri içinde Cemalullah'a mazhar olarak Cemalullah'ı göreceksin, peygamberlere komşuluk olarak sonsuz artık kalacaksın. Adamın keyfi o kadar geliyor ki cennetten daha güzel oluyor. El-huludu fil cenneti hayrun minel cenneti. Cennette ebedi kalmak cennetten daha hayırlıdır. Ee, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Diğeri vel hizmetul melaiketi fil cenneti hayrun minel cenneti. Meleklerin hizmeti cennette cennetten daha hayırlıdır. Meleklerin yani e, meleklerin yani mesela gılmanların, vildanların yatufu aleyhim vuldanun muhalledun. Allah der ki ebedi genç kalan hizmetçiler onun etrafında hep böyle dönerler. Bi ekvabin ve ebarikin ve kesin ma'in. Cennet meşrubatıyla dolu kaselerle, sürahiler, ibriklerle hep böyle onun etrafında dönerler. Ve yetûfu aleyhim gilmânun lehum. Onların gilmanları etrafında hep böyle dönerler. İşte bunların hizmeti cennete daha güzeldir. Diğeri civarul enbiyâi fil cenneti hayrun minel cenneti. Peygamberlere komşu olmak cennette cennetten daha hayırlıdır. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Civarul enbiya. Evet, civarul enbiyai civarul enbiyai fil cenneti hayrun minel cenneti. Peygamberlere komşu olmak cennete cennetten daha güzeldir. Yani düşün, Allah'ın izniyle biz peygamberlere komşu olacağız. İşte bu dünyada peygamberlerin izinde olursak peygamberlere komşu oluruz Allah'ın izniyle. Peygamberlere civarıl enbiya, yani Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı göreceğin, İbrahim Aleyhisselam, Musa Aleyhisselam, İsa Aleyhisselam, Nuh Aleyhisselam, Salih Aleyhisselam, Hud Aleyhisselam. Ondan sonra bir tık geri gel, sahabe efendilerimiz, Hazreti Ebubekirler, Hazreti Ömerler, Hazreti Osmanlar, Hazreti Aliler. Bir tık geri gel, Ehlullah, Şah-ı Nakşibendler, Seyyid Abdülkadir Geylaniler, İmam Rabbaniler, Halid Bağdadiler. Ya Rabbi bunlarla bizi haşret ya Rabbi. Ya Rabbi peygamberlerinle, dostlarınla bizi haşret ya Rabbi. Tabii ki Allah değil mi? İsra suresinde bir ayet kelime var. Ne demişti Allah? Yevme o gün Ned'u, biz çağırırız kulle unasin, bütün insanları neyle? Bi imamihim, imamlarıyla beraber çağırırız dedi Allah Celle Celaluhu. Yani Allah bize imam ne demek? Yani imam, emam, öncü. Yani sen bu dünyada kimi kendine önder, öncü kabul ettiysen, kimin izindeysen Allah diyor ki sözdür seni onunla beraber haşredeceğim. Mesela bazen görüyoruz adam diyor ben Müslümanım ama Siyonist Yahudileri seviyor. Gavurları seviyor. Evet. Eğer seviyorsa emin olun onlarla beraber haşrolacak. Kim kafirleri severse, kafirleri severse, hakikaten içten kalben kafirleri severse o onlarla beraber haşrolunur. Değil mi? Allah ayet-i kerimede de demiştir. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, la tettehidul yahude ve nesara evliya. Ey iman edenler, Yahudi ve Hristiyanları kendinize dost yapmayın. Ba'duhum evliyâ'u ba'd. Onlar birbirlerinin dostudurlar. Ve men yetevellehum minkum fe innehu minhum. Burası çok mühim. Ve men her kim ki, men mevsulü akıllar için kullanın. Ve men ve men yetevellehum minkum. Sizden kim o gavurları kendine dost yaparsa fe innehu, o kişi minhum, onlardan olur. Allah muhafaza etsin. Onun için Allah Celle Celaluhu bizi peygamberlerle haşretsin, peygamberlere bizi komşu etsin. İşte bu dünyada kimin izindeyse, kimin peşindeyse Allah diyor ki onunla beraber haşredeceğiz. Civarül enbiya fil cenneti hayrun minel cennet. Peygamberlere komşu olmak cennete cennetten daha hayırlıdır. Peygamberlerin içinde olmak ya Rab. Ne büyük bir lezzettir ya Rab. Düşün yani Allah'ın Resulü'nü göreceksin aleyhissalatü vesselam. Böyle onun cemaline bakacaksın. Ya Resulallah ben geldim sana diyeceksin. Ya Rabbi haşret bizi onlarla ya Rabbi. İşte bu dünyada onların izinden olacağız. Onların davasıyla davalanacağız. Ondan sonra diğeri de varıdallahu Teala fil cenneti hayrun minel cenneti. Allah'ın insandan razı olması cennete cennete daha hayırlıdır. Allah'ın rızası. Allah'ın rızası daha büyüktür. Akimis salah, namaz kılın. İnne salate tenhâ anil fahşâi vel münker. Kıldığınız namaz sizi kötülükten alıkoyar. Ve le zikrullahi ekber. Allah'ın zikri de en büyüktür. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Allah'ın rızası cennete cennete daha hayırlıdır. Evet. Yani yeter ki Allah desin kulum ben senden razıyım. Ya Rabbi öyle de Allah. Hadisin devamında da erba'atun finnâr eşeddu minennâr. Dört şey cehennemde cehennemden daha zordur. Bir, el-huludu finnâr eşeddu minennâr. Cehennemde ebedi kalmak cehennemden daha zordur der Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Ebedi, sonsuz. Gavurlar sonsuz kalacaklar orada.
Hiç çıkmayacaklar, ölmeyecekler, azaplar hafifletilmeyecekler, orada kaybolmayacaklar. وَمَا هُمْ عَنْهَا بِغَائِبِينَ. Onlar orada kaybolmayacaklar, oradan çıkmayacaklar. Evet işte onlar orada ebedi kalmak cehennemde, cehennem daha zordur Allah Resulü Aleyhisselam. Diğeri tevbihul melâiketil kuffâre finnâri şerrun minen nâr. Zebanilerin onları böyle dövmeleri, onları böyle azap etmeleri cehennemden daha zordur. Diğeri civarı şeytan finnâri şerrun minen nâr. Şeytanlara komşu olmak cehennemden cehennemden daha zordur. Firavunlara, Nemrutlara, Ebu Cehillere ve onun gibilerine cehennemde komşu olmak cehennemden daha zordur. Ya Rabbi sana sığınıyoruz. Düşün yani cehenneme gidiyor, kim var orada? Ebu Cehil var, Firavun var, Nemrut var. Ondan sonra tüm zalimler, tüm gaddarlar, tüm pis insanlar orada topunu orada toplayacaklar. Yazık değil mi sana, sen oraya gidiyorsun? Allah'ın Resulü'nü bırakıp da, İslam'ı bırakıp da, Kur'an'ı bırakıp da hiç gavurların izinden gider, gidilebilir mi? Cemalullah'ı bırakıp da gidilebilir mi? Allah muhafaza etsin. Evet. Ondan sonra civarı şeytan, civarı şeytanı finnâri şerru minennâr. Şeytanlara komşu olmak cehennemden cehennem daha zordur Allah Resulü Aleyhisselam. Allah muhafaza etsin. Diğeri ve gadabullahu teala finnâri şerru minennâr. Allah'ın gazabı. Allah'ın o kula gazap etmesi cehennemde cehennemden daha zordur. Ya Rabbi. Allah ona gazap eder. Ona der ki artık sana rahmet nazarıyla bakmayacağım. Ya Rabbi muhafaza et bizi ya Rabbi. Hangisi güzel hakikaten? Bak dört şey Allah Resulü saydı. Cehennem, cennette ebedi kalmak, peygamberlere komşu olmak, Allah'ın rızası, meleklerin hizmeti. Cehennemde ne anlattı? Allah'ın gazabı, şeytanlara komşuluk, ondan sonra cehennemde ebedi kalmak, ondan sonra zebanilerin e, böyle azabı. Hakikaten hangisi güzel? E cennet güzel. O zaman ne işi var gavurların izinde? Allah muhafaza etsin.